Atacak hıçkıra hıçkıra bir gün anlayacaksın ya, utanacaksın yaptıklarından.
Amına koyayım. Şimdi bu masraf hiç yaşanmamış gibi yapacağız. Nasıl yapacağız? İzleyin. İzleyin bak, çok kolay. Bu masraf yaşanmadı. İzle. Hadi bismillah. Hadi bismillah. Patladı. Kasa patladı ya. Patladı o ya. Patladı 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 patladı. Amına kodumun orospusu kasa karama kasa karama kasa karama karama karama. Kal. Sikerim böyle işi ha. Şimdi bu masraf hiç yaşanmamış gibi yapacağız. Nasıl yapacağız? İzleyin. Arkadaşlar. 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 Oh. Oh. Ne yaptım ben? Ben ne yaptım?
Özledim bu kaçıncı unutup giden yine ben mi?